Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en son karakterimizi silmiştik böyle. Ve şimdi 750 Robux'la yeni şeyler alıp yeni bir karakter yapacağım. Şimdi bedava yeni eşyalar gelmiş. Hatta bu güzel. Bunu alalım ilk önce. Bayağı yakışır. Şunu da alalım. Bu da free. Evet. Yalnız bunu almak istemiyorum gerçekten ya. Küçük ev. Kötü oluyor. Ben normal Robux'lu şey alacağım. Robux yapacağım karakterimi ben. 5. Oha! Oğlum o kadar Robux'um yok. Mesela bir tane animation falan. Aa, bunlar pahalı olanlar. Oh, karakter. Yok, ben normal kendi karakterimi yapacağım. İlk önce bir yüz alalım ya da saçtan başlayalım yani saç alacağım. Bunu sevdim. Bakın bayağı güzel. Tamam, şimdi başka bir şey alacağım. List of. Şu er güzel galiba ya. Burada bir tane şöyle slick fan'i mi alsam ya? Ben slick fan'i alacağım. Bu. Aldım. Hat. Bir tane şapka almayacağım. Nasıl bir şey alayım? Üst alalım. Şunu alayım. 98. Pahalıymış ama aldım.
Şunu da alacağım. Ve yeni karakterimizi yapalım arkadaşlar. Evet, Robux'larımızı harcadık. Ve yeni karakterimiz bakalım nasıl olacak. Şunu seçiyorum. Bir yüzü seçiyorum. Ve gelip buradan şunu almıştım değil mi ya? Bu yakışır ha. Ya neyse, shirts'e girelim. Hem bu yeni aldığımız üstü takalım. Alt. Tamam, ben animation'da alabilirim bunu. 80 Robux'luk bir tane alabilir miyim acaba? Animations. Şu toy bende var. School zombie yok. Bubble. Mage animation var. Hiç kötü. Levitation yok. Robot var. Werewolf. Tadı. Elder'ı alabilirim aslında. Night nasıl? Tek abi. 500.
Elektrikler bir daha kesilecekmiş.
Tamam be.
Su var mı dedim, pet şişe mi getirdin yani?
Ama bu çok kötü bir animation ama. Tamam, kendi bir tane almış.
Ha.
Bunu seçelim.
Elektrikçi Seda burada. Arada elektrikçileri yaptı adamlar yani. Ama bir daha kesilebilirmiş. Sen elektrikçi miyim dedin Seda? Kuzey'e. Şey, evet.
Gerizekalı.
Ne lan?
Sağ.
Ablam da az kalmış. Onlar da Sinop'a falan gidecek bayramda tatil. Ailecek anca böyle.
Tamam.
Evet, elektrikçi Seda da gelmiş.
Antalya'ya tuvalette. Kesin biz gittiğimizde gelir.
Hayır canım.
Nereden biliyorsun?
Konuştuk
Seni mi aradı?
Aradım ya ben.
Çok sıcak.
Siz oradan buraya gelene kadar buraya Ankara'ya varmıştır herhalde.
Biz buradan Torba Kavşağı'na 45 dakikada
Lan bunu kim kapattı?
Öyleymiş.
çıktık. Düşün 20 dakikalık yol yani.
Belki de
Evet.
Kuzey varmıştır.
Şimdi arkadaşlar bir
Hayır, gelirken rahat geldik. Boştu giderken fenaydı.
tane oyuna girip hemen deneyeceğiz.
Bu arada sen bu terlikleri evde giymiyorsun değil mi?
Bu benim telefonum.
Yani evde giydin herhalde.
Şimdi neye girsin?
Tamam, hayır yani ona göre kaldıracağım.
Giymeyeceğim şimdi.
Şurada duruyor.
Su dökülmüştü buraya da. Deterjan onun için giydim. Çorap vardı ayağımda da.
Bir karakterimizin normal yapalım.
Müzik olayından sonra şaka.
Burada çok küçük oluyor. Ha, mesela şu oyuna girelim.
Anladım.
Bu oyunda karakterimizi
Ne videosu? Ne videosu?
ya. Bir dakika ya, ekran bozuldu. Arkadaşlar bir dakika.
Geliyorlar mı?
Evet, şimdi arkadaşlar şöyle hemen karakterimiz süper olmuş ya. Gerçekten süper abi. Hemen bir tamamlayabilir. 2 dakikada zaten şu anda bilgisayardan oynasaydım yani. Şu anda İstanbul'da değilim. Bilgisayarım yanımda değil. Bilgisayardan oynasaydım 2 dakikada biterdi bu abi. Bilgisayardan ben bu bir 2 dakikada bitiriyor. Huhu. Hop. Teşekkürler. Lan bu ne?
Ver lan o dominosu bana. Aa. Kafama girdi. Şimdi arkadaşlar emotlarımızı deneyelim. Birinci merhaba. İki. Bu dans. Alkışlıyorum. He. Adam düştü oğlum yine. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ve eğer daha yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ve bay bay. Dur arkadaş gelsin o zaman. El sağ. Bir dakika.